Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi beşinci bölüm fotoları ve özeti geldi. Mehdi tarafından kaçırılan Zeynep onun hiç görmediği bir yüzüyle karşı karşıya kalmıştır. Mehdi tüm sağlıklı düşünebilme yetisini kaybeder. İnanmak ve tutunmak istediği tek şey Zeynep'in sevgisidir. Ama bunun için Zeynep'in kendisini bile yok sayacak hale gelmiştir. Zeynep'in kaçırılmasıyla deliye dönen Barış onu koruyamadığı için vicdan azabı çekerken Zeynep'in bulunması için varını yoğunu ortaya koyar. Bu sırada en çok yardımı da Savaş'tan görecektir. Savaş sosyal medyanın gücünü kullanarak herkesi yardıma çağırır. İki kardeşin Zeynep'i bulabilmek için gösterdikleri dayanışma aralarındaki sevgi bağını da su yüzüne çıkarmaya başlar. Yaşananlar nedeniyle Zeynep'in de Mehdi'nin de evi yangın yerine döner. Sakine suçluluk duygusuyla Nermin çaresizlikle boğuşurken Benal büyük bir sürprizle kapılarına dayanır. Cemile endişeden deliye döner. Kardeşi hakkındaki gerçekleri görmekte zorlanır ve bu durum Nuh'la aralarına gerginlik tohumları ekmeye başlar. Zeynep yaşadığı travmanın şokuyla mücadele ederken gelen doğum günü sürpriziyle tekrar gülümsemeye çalışır. Cemile'nin kafasında ise Mehdi'nin hayatını tekrar yola sokması için başka planları vardır. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.